Merhaba arkadaşlar, 24 mayıs Cuma iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat 20 İsveç Allsvenskan Malmö Kalmar maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Malmö oynadığı en son karşılaşmada Gaias'ı 1-0, Göteborg'u 3-0 yenmiş, Elfsborg'u 3-1 kaybetmişti. Djurgården'ı 2-1, AIK Stockholm ise 5-0'lık skorlarla mağlup etmişti Malmö. Kalmar'ın form durumuna baktığımızda Varnamo 2-0 yenmiş, Norrköping'le 1-1 berabere kalıp Häcken'e 3-1 kaybetmişti. Halmstad'ı 5-2 yenmiş, Mjällby'ye ise 3-2 mağlup olmuştu Kalmar. Malmö ile Kalmar arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 1, riskli tahminim ilk yarı deplasman 0-5 alt. Saat 01.30 Brezilya Kupası Cuiabá Goiás maçı iddaa tahmini. Cuiabá'nın form durumuna bakacak olursak oynadığı son 5 karşılaşmada Deportivo ile 1-1 berabere kalmış, Villanova'yı 4-3, Metropolitan'ı 3-0'lık skorlarla yenmiş, Palmeiras'ı 2-0, Goiás'a ise 1-0 mağlup olmuştu Cuiabá. Goiás'ın form durumuna baktığımızda Botafogo'yu 4-0 yenmiş, Paysandu'da 1-1 berabere kalmıştı. Ituano'yu 2-0, Brusque'u 2-0, Cuiabá ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Goiás. Cuiabá ile Goiás arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 3.5 alt, riskli tahminim ilk yarı 1.5 alt. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.